Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nız sevgili arkadaşlar. Matematiğim Sıfır kampının kesirler kısmı üçüncü gün videosuyla karşınızdayım. Bugün size kesirlerin temel toplama, çıkarma, bölme, çarpma ve ikinci videoda da ondalık sayılarla ilgili temel bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü amacımız ve bu videolardaki amacımız dediğim gibi gerçekten matematik sıfır olan bir kişiye baştan bazı temelleri oluşturmak ve bu kampı T Y T başlangıç kampına bağlamak. Şimdi gelin kesirlerle ilgili çalışmaya, mantığını anlamaya başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kesirleri konuşurken öncelikle bu he, hepinizin bildiği bir e, tarz var. O da şu. Mesela bir kesir işlemi, yani bizim bir bölü dört dediğimiz bir işlem ne anlama gelir? Bunu bir anlamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu şu demek, bir bölü dört dediğimiz şey. dört parça bir şeyin bir parçasını almak anlamına gelir. Mesela ne gibi? Ee, ya abi bana oradan bir e, çeyrek dürüm yapar mısın? Çeyrek kokoreç. Yani bir ekmeğin dörtte biri, çeyreği anlamına geliyor. Şimdi burada bu dörtte bir olayını nasıl anlayalım? Mesela burada kendimizce böyle bir e, şöyle bir mesela şöyle çizim ben. Bir ekmek çizdiğimizi düşünelim. Bu ekmeği arkadaşlar dört parçaya ayırıyoruz. Bak şöyle bir, iki, üç ve dört parçaya ayırıyoruz şöyle. Tam eşit olmasa benim ayırdığım. Siz anlayın. Şimdi arkadaşlar bunun bir parçasını alıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere bir parçasını alıyoruz. Şimdi diyor ki bana burada bir bölü dörtü gördük. Peki elimizde bir de bir bölü iki olacak. Mesela bir bölü iki yarım ekmek. Yani bir bölü iki yarım. Peki aynısını mesela yarım ekmeğe uygulamaya çalışalım. Şimdi yarım ekmekle de bir ekmeği arkadaşlar yine benzer bir tane ekmek çizmeye çalışacağım. Amacım o burada da. Şimdi benzer bir ekmek çizdiğim zaman arkadaşlar burada yine bunu gelmişim. Böyle şuradan iki parçaya ayırmışım gördüğünüz üzere. İki parçaya ayırmışım. Ve bu bir bölü ikisi yani bunun yarısını taramam anlamına geliyor. Yani yarısını almam anlamına geliyor. Peki bana diyorlar ki bir bölü dört ile bir bölü ikiyi topla. Toplayalım. Şimdi bir bölü dört artı bir bölü iki. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bunların iki kısmı var bir kesirli ifadenin. Bakın bu alt taraf bütünü gösteriyor. Üst tarafta ne kadarını tarayacağımızı, ne kadarını aldığımızı gösteriyor arkadaşlar burada. Şimdi üst taraftaki bu ne kadarı aldığımızı gösteren kısma pay diyoruz. Yani ne kadar pay aldığımıza. Altta da tüm hani bir tamın kaç parçaya bölündüğünü gösteren arkadaşlar paydamız var. Şimdi böyle bir yandaki gibi bir toplama işleminde bizim yapmamız gereken arkadaşlar paydaları eşitlemek. Şimdi nasıl eşitliyoruz paydaları? Bakın burası önemli. Şimdi bir bölü dört ile bir bölü iki toplayacağız ya. Şimdi bu bir tamı dört parçaya bölmüş, bir parçasını almış. Bu bir tamı yarıya bölmüş, bir parçasını almış. Hmm. Acaba Bir parçayı dörde bölüp bir parçasını almakla ikiye bölüp bir parçasını almak arasındaki geçişi nasıl düşüneceğim? Hemen şöyle yapıyorum. Diyorum ki ben bunların paydasını eşitleyeyim. Neden paydasını eşitliyorum? Burası önemli arkadaşlar. Dikkatli bakarsanız şimdi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bakın. Eğer ben burada bir bölü ikiyi iki ile çarparsam her iki tarafını da. Bir paydayı iki ile çarpmak, üç ile genişletmek, beş ile genişletmek arkadaşlar hiçbir şeyi değiştirmez. Bakın geliyorum burada. iki ile biri çarpıyorum. iki ile ikiyi çarpıyorum. Ne oldu arkadaşlar? Burası şu gördüğümüz yer arkadaşlar. bir bölü dört pardon iki bölü dört oldu. Şöyle. Evet. iki bölü şöyle silelim. dört oldu arkadaşlar. Şöyle kaydırmayalım. iki bölü dört oldu. Şimdi bu iki bölü dört dediğimiz şey nasıl ifade edilir? Arkadaşlar şöyle ifade edilir. Şimdi az önce şurada gördüğünüz yer var ya, bak şurada bir bölü ikinin yanında gördüğünüz yer. Burası ne sevgili arkadaşlar? bir bölü ikinin gösterimi. Şimdi ben bunu nasıl bir bölü dört yapacağım? Bakın aynı bir parçaya. Bakın bunun gibi, bak şuradakiler gibi, bakın şu işaretlediklerim gibi iki tane daha çizgi ekliyorum buraya. Şöyle şu birincisi. Şurada şöyle ekledim. İkincisi. Bakın arkadaşlar fark ediyorsanız burayı ben burada bir, iki, üç, dört parçaya bölerek gösterdim. Ve kaç parçasını taramışım? iki parçasını taramışım. Yani o zaman ne oldu? bir bölü iki, iki bölü dörde dönüştürmüş oldum. İkisi de birbirinin aynısı şeyler. Yani belli bir sayıyla çarpıp genişletmek o bir bütünü daha fazla parça bölmek anlamına gelir. Peki neden bunu yapıyorum? Çünkü ikisini de dört parça cinsinden görürsem toplamda kaç parça olduğunu göreceğim. Burası iki bölü dört oldu arkadaşlar. Yan tarafta ne oldu? Yan tarafta bir bölü dört oldu. Şurası da bir bölü dört yazalım şöyle bir bölü dört. Şimdi arkadaşlar bir dört parçadan bir tanesini almışım. dört parçadan iki tanesini almışım. Bu ikisini topladığım zaman ne oldu arkadaşlar? dört parçadan üç tanesini almak. Bakın arkadaşlar şurayla şu ikisini topladım. Yani ne oldu arkadaşlar? Bu bir parça ve iki parça yan yana gelirse ne olur? dört parçalık bir şeyden üç parçasını almış olursun. Yani toplama dediğimiz şey, paydaların eşitleme dediğimiz şey bu. Sevgili arkadaşlar biliyorum yani Instagram'da, TikTok'ta bir sürü video var. Şöyle yapıyor bakın. Bununla bunu çarp. E bununla bunu çarp. E bununla bunu topla. E bununla bunu topla. Ya kardeşim geç bunları, geç geç. Neden geç diyorum bu kadar rahatlıkla? Çünkü anlaman gerekiyor. Ne yaptığını anlaman gerekiyor. Ne yaptığını anlamazsan işin çok zor sevgili arkadaşlar. Benim açımdan da kolay değil. Şu an gerçekten matematiği sıfır kabul ettiğim kişileri anlatmaya çalışıyorum. Ama en azından bir mantığı oluşsun kafanızda. Çünkü ilerleyen aşamada bunlarla onlarca işlem yapacağım, videolar çekmeye başlayacağım T Y T kampında. Ama burada temel bir mantığı oluşsun istiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim biraz daha bu toplama işlemini konuşmaya başlayalım. Mesela arkadaşlar üç bölü üç bölü yedi artı bir bölü iki. Şimdi sevgili arkadaşlar biri bir tamı yedi parçaya bölmüş, diğeri iki parçaya bölmüş. Acaba bunu bunun cinsinden değeri nasıl olabilir gibi bir mantık düşünmeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada dört ve ikinin eşitlendiği yer, yani ikisinin de katı olan sayı ne? dört arkadaşlar. Şimdi burada iki ve yediyi mesela ikiyi bir şeyle çarparak yediye getiremiyoruz gördüğünüz üzere. Yani yedi parça oluşturamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Her ikisini de bir şeyle çarpacağız. Hem yedinin hem ikinin katı olan sayı ne arkadaşlar burada? on dört aklımıza gelecek. İkisinin de katı olan sayı. O zaman ne yapacağız? Bunu yedi ile genişletiyoruz. Bunu iki ile genişletiyoruz. Ve bunu yaptığımız zaman sevgili arkadaşlar aslında ne oluyor? Şekil aynı kalıyor. Sadece ek çizgiler eklemiş oluyoruz bunun üzerine. Hemen gelin burada iki ile çarpalım. Burada da iki ile çarpalım. Ne oldu? Bunun sonucu altı bölü on dört oldu. Devam edelim. Bunu geldik yedi ile çarptık. Bunu da geldik yedi ile çarptık. O zaman ne oldu arkadaşlar burası? yedi bölü on dört oldu. O zaman bu on dört parçada altı demekmiş. Bu da on dört parçada yedi demekmiş. E ikisini topladığın zaman ne oldu arkadaşlar? on dört parçada aslında on üç birim cebe atmış oldum arkadaşlar. Mantık bu. Bunun çok benzeri çıkarma işlemi için de geçerli arkadaşlar. Mesela bir bölü iki, bir bölü iki ya da bir bölü ikiden gitmeyelim artık. Şöyle. bir bölü bir bölü üç yapayım. bir bölü üç eksi bir bölü beş. Bakın arkadaşlar yine ikisi birbirinden çıkmıyor gördüğünüz gibi. Yani normal paydalara eşit değil. Bizim amacımız ne? Aynı parçaya bölmek bunları. E beşin ve üçün birleştiği yer neresi arkadaşlar? beşin ve üçün nedir? Burada on beştir. Şunu beş ile bunu üç ile genişlettiğim zaman ne oldu arkadaşlar? Bununla bunu çarptığım zaman beş bölü on beş eksi üç bölü on beş. Ne geldi arkadaşlar bunun sonucu olarak? Şuraya hemen şöyle yazalım. iki bölü on beş. Yani beş parçadan on beşte beş parçadan on beşte üç parçayı birbirinden çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar biraz böyle bir inceleme yapmaya çalışmalıyız. Nasıl inceleme yapmaya çalışmalıyız? Şimdi bizim bir bölü iki dediğimiz şeye yarım dedik. bir bölü dört dediğimiz şey, şeye çeyrek dedik arkadaşlar. Bir de mesela bilin, yani bilin diye söylüyorum. üç bölü dört diye bir şey var. üç bölü dört. Şimdi üç bölü dört ne demek? Şimdi hani hiç duydunuz mu? Yine kokoreççiye dönelim. Bak kokoreççi metaforu iyi. Bana üç çeyrek. Mesela üç çeyrek ne? Bak burada bir bölü dört bir çeyrekti. E bir bölü dört bir çeyrekti. E bir bölü dört bir çeyrekti. O zaman sen ne istiyorsun aslında? üç bölü dört ekmek arası kokoreç istiyorsun. Yani üç çeyrek kokoreç istemiş oluyorsun. üç bölü dört üç çeyrek. Yani aslında daha sonraki zamanda buna yüzde yetmiş beş diyeceğiz. Yine benzer bir şey olacak. Neden yüzde yetmiş beş diyeceğiz? Bakın arkadaşlar bunu üç bölü dört diye de okuyabiliyorsunuz. Okuyabiliyorsunuz. dörtte üç diye de okuyabilirsiniz. üç bölü dört veya dörtte üç iki tür okuma şekli var. Mesela neden bunu söylüyorum? Çünkü eğer sana yetmiş beş bölü yüz derse yüzde yetmiş beş olmuş oluyor. yüzde yetmiş beş. Şimdi ben desem ki iddiam şu yönde.
üç bölü dört ile yetmiş beş bölü yüz birbirine eşit desem. Sen diyeceksin ki ya hocam olur mu hiç öyle şey? Ben de diyeceğim ki ya bunları genişletince hani bir şey değişmiyordu? Sadece o bir tama çizgiler ekliyorduk, doğru değil mi? Gel bunu yirmi beş ile genişletelim. yirmi beş ile genişletelim. yirmi beş çarpı üç kaç etti? yetmiş beş. Bak nasıl çarpıyorsun yirmi beş ile üçü? yirmi ile üçü çarp. Hatta iki ile üçü çarp. altı. sıfır ekle altmış. beş ile üçü çarp. on beş. altmış ile on beşi topla yetmiş beş. Şimdi dört çarpı yirmi beş. Şimdi zaten dört çarpı yirmi beşin yüz olduğunu direkt bak historiye kaydetmen gerekiyor. dört kere yirmi beş yüz. beş kere yirmi yüz. Bunlar en azından senin temel başlangıç kısmında olman gerekiyor. Ne oldu o zaman bu? yüzde yetmiş beş demekmiş yani burada gördüğün şey. Şimdi bunların hepsini, hepsini konuşacağız. Ama arkadaşlar burada temel bilgileri almaya çalışmanız gerekiyor. Şimdi gelin birkaç tane daha arkadaşlar işlem yapmaya çalışalım. Mesela bu sefer çoklu olsun bu işlemimiz. Mesela ne olsun? Ee, üç bölü dört <clears throat> artı iki bölü beş eksi bir bölü iki. Şimdi sevgili arkadaşlar bakıyorsun. Şimdi paydaları dört, beş, iki. Şimdi senin amacın ne? Ya bunları keşke aynı sayıya bölsem. Aynı şekilde parçalasam ki ona göre anlayabilsem. O zaman paydalarını yani alt kısımlarını eşitlemen gerekiyor. Hem dörde hem beşe hem ikiye bölünebilen bir sayı göreceksiniz. Bulmanız gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Ne olsun bu sayı? Mesela ben olsam beşin katlarından bakarım. Büyüğün katlarından bakarım. Mesela beş, saymaya başlayayım. beş, on, on beş, on, ona bakabiliriz. Çünkü on olmuyor mesela. dörde bölünmüyor. ikiye bölünüyor ama dörde bölünmüyor. on beş, yirmi. yirmi dörde de bölünüyor. ikiye de bölünüyor. beşe de bölünüyor. Her üçe de, üçüne de bölünüyor arkadaşlar. O zaman ben bunların hepsini yirmide eşitlemeye çalışacağım. O zaman buraya ne yazacağım? beş. Buraya ne yazacağım? dört. Buraya ne yazacağım? on yazacağım. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bununla bunu çarptığım zaman. Bak üst tarafını çarptım. Burası ne oldu? Şöyle yapalım. Üst tarafını çarptığım zaman on beş bölü yirmi artı sekiz bölü yirmi artı on, pardon eksiydi orası. Şöyle hemen şöyle silelim burayı. Şöyle evet. Eksi on bölü yirmi. Şimdi başlayalım. on beşe sekiz topladık ne oldu? yirmi üç. yirmi üçten bir de on çıkardık. Ne oldu arkadaşlar? on üç oldu. on üç bölü yirmi. Şimdi on beşe sekizi nasıl topluyoruz? Bakın arkadaşlar izleyin. on beş artı sekiz. on beşe bakın sekiz dediğimiz şey, sekiz dediğimiz şey bakın şurada ufacık gösteriyorum. sekiz dediğimiz şey beş ve üçün toplamı değil mi? E sen on beşi biliyorsun. Geçen derste anlattım. on beşe gel beşe ekle önce yirmi yap. Sonra üçe ekle yirmi üç yaptın mı? Okey. Şimdi sekiz çıkaracaksın buradan. Pardon on çıkaracaksın. E zaten yirmi üçten on üç, on çıkardığın zaman direkt hemen bir tane on, on basamağa düşüyorsun yani. on üç diye yapıştırıp geçiyorsun. Yani bu şekilde düşünmen gerekiyor diyelim sana. Şimdi devam edeceğiz. Şöyle şunu silelim.
Devam edeceğiz. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Peki başka işlem tarzları var mı? Var. Mesela örnek veriyorum. Gelelim arkadaşlar diğer bir işlem tarzımıza. Diğer işlem tarzımız da şu. Şimdi bu sefer de gelecek bize diyecek ki mesela şöyle bir şey diyecek. Şöyle bir şey gör, görmeye başlayacağız. Biraz şöyle yukarı alalım. bir tam iki bölü üç. Hmm. Şimdi bu ne demek? Bunu anlamacı. bir tam iki bölü üç diye bir şey gördük. Şimdi arkadaşlar bu şu demek. Senin demek bir tamın var. Yani bir tam ekmeğin var zaten kafadan. Şöyle durun şunu doğru çizelim. Bir tam ekmeğin var kafadan zaten. Şöyle. Ardından yanına bir tane daha ekmeğin var. Yanına bir tane daha ekmeğin var. Şöyle. Şimdi bir tam ekmeğin var. Yanına bir tane daha ekmeğin var. Bu ekmeği şöyle üç parçaya bölmüşsün. Bunun iki parçasını almışsın. Aa, pardon. Şöyle yapalım. Evet, iki parçasını almışsın bunu. Şimdi zaten bu ekmek de aynı şekilde üç parça bak. Bu ekmek de üç parça. Sen bunun tamamını almışsın. Bunun tamamını almışsın. Bir tamını. Bunun da üç parçasının ikisini almışsın. Şimdi aslında ne olmuş oluyor? Bu gördüğümüz şey şu demek. Yani bir tam ne arkadaşlar? üç bölü üç. Bu yanındaki ne? iki bölü üç. Yani aslında bu bir tam dediğimiz şey var ya, aslında bu ne biliyor musunuz? Şu gördüğünüz ifade. Şu gördüğünüz ifade demek arkadaşlar. Şu demek. Şöyle hemen gösterelim. Bu gördüğünüz ifade arkadaşlar bir artı iki bölü üç demek. Peki bir tam üç parçaya bölünmüş bir şeyin bir tamı üç bölü üç yazabilirsin. Ya beş bölü beş de yazabilirsin. sekiz bölü sekiz de yazabilirsin. Çünkü bir ediyor. Amacın kaç tama kaç parçaya böldüğün. E burada iki bölü üç var ya, yani üç tama üç parçaya bölmüş. O zaman sen de bunu direkt üç bölü üç yap ki paydalar hazır eşitlenmiş olarak gelsin. O zaman ne oldu bunların toplamı burada? Ne oluyor? Topladık beş. Alt tarafta üç oldu gördüğün üzere. Şimdi bak burası önemli. Burası önemli. Bu gördüğün şey aslında bu demek ya. Peki ben burada daha hızlı yapma yolum var mı? Var. Şimdi sen bunu böyle üç bölü üç diye yazmak yerine şöyle bir kolaylık yapabilirsin. Bak bir kere üç, üç. Bunları çarpıyorsun. Üstüne şunu ekliyorsun. bir kere üç, üç. Artı iki, beş bölü üç. Tekrar ediyorum bak şu yandakine. Bak bir tam var ya, bununla bunu çarpıyorsun. Şunu da üzerine ekleyip üstte böyle yazıyorsun. Altına yine bölü üç, yani payda değişmemiş oluyor. Mesela gel başka bir tane daha yapalım. iki tam iki tam e, üç bölü üç bölü dört. Bunu yapacağız. Şimdi bak başlıyorum. iki kere dört sekiz. üç ekle on bir. on bir bölü dört dedim gördüğünüz üzere. on bir bölü dört. on bir bölü dört. Şimdi bu ne demek aslında şu gördüğünüz şey? iki artı üç bölü dört demek. Yani iki ne demek arkadaşlar? bir artı bir artı üç bölü dört demek. E bir ne burada? E bir burada dört bölü dört artı dört bölü dört artı üç bölü dört demek. Bak üstleri topladığın zaman ne oldu burası? on bir bölü dört oldu gördüğünüz gibi. Aslında yaptığımız şey yani ya da burada iki yerine direkt şöyle de yazabilirsin. O sana kalmış. sekiz bölü dört diye yazmak daha mantıklı iki yerine. sekiz bölü dört artı üç bölü dörtten on bir bölü dörde direkt gelebilirsin gördüğünüz üzere. Yani bu tam sayı dediğimiz olay bu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tam sayı dediğimiz olay bu. Peki bu da bizim tam sayılı ifademiz. Peki başka bir sistematik konuşalım. Başka bir tane daha konuşalım. Mesela iki tam iki tam bir bölü üç vermiş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? iki ile üçü çarpıyoruz altı. bir de ekliyoruz. yedi bölü üç olmuş oluyor gördüğünüz üzere burası. yedi bölü üç olmuş oluyor. Hemen bunu tak tak diye hızlıca yapabilmiş oluyoruz arkadaşlar. Buradaki kısmı. Peki bir de şunu gösterelim. Bir de şunu gösterelim. Bizim elimizde şöyle bir ifade varsa bunu bu sefer tam sayı, tam sayıya çevirmeye çalışacağımızı düşünelim. Mesela on iki bölü beş. Şimdi arkadaşlar fark ediyorsanız burada şöyle bir durum var. Pastayı beş parçaya bölmüşsün, on iki parça almışsın. Şimdi böyle bir şey olamaz değil mi? beş parçaya bölmüşsün, on iki parça almışsın. Yani normal bir, bir pastada olamaz. Zaten bir pasta değil bu. Bu aslında ne demek biliyor musun? beş bölü beş artı beş bölü beş artı iki bölü beş. Yani aslında ne bu? iki tane tamın var. bir, bir. Bir de iki bölü beşin var. Yani iki tane tam pasta, beş parçalı pastanın tamamını almışsın. Bir de beş parçalı pastanın iki tanesini almışsın. Ne olur arkadaşlar? iki tam iki bölü beş olur arkadaşlar bunun sonucu da. Şimdi gelelim devam edelim. iki tam iki bölü beş oldu. Bunların bir de sayı doğrusunda gösterilmesine bakalım arkadaşlar. Mesela biz pasta üzerinde gösterdik ya, iki tam iki bölü beşi sayı doğrusu üzerinde gösterirsek nasıl olur? Şöyle bir sayı doğrusu çizersek arkadaşlar. Bu sayı doğrusunda şöyle iki ucunda çizelim. Şurası sıfır olsun. Bakın bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar iki tane tam var. Yani iki tam ilerlemiş. Bir de iki bölü beş ilerlemiş. Peki iki bölü beş ne demek? Bir parçayı beşe böl, ikisini al demek. Gelin bölelim arkadaşlar. Bakın buraya bir, iki, üç, dört tane çizgi attığım zaman bakın arkadaşlar dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüşüm ya. Benim burada almam gereken ne olacak? Almam gereken burada iki tanesi. Bakın şu olacak. Yani iki tamam var. Bir de beş parçadan ikisini almış oluyorum. iki bölü beş. Yani bu iki ile üç arasında bir şey gördüğün üzere buradaki ifade. Peki devam edersek nasıl bir şey? Başka şeyler için devam edersek mesela gelelim. E, ne olsun bu sefer? Bu sefer de üç, e, üç bölü, şöyle diğer rengimize geçelim. üç bölü yedi olsun. Yani üç bölü yedi. Bak bir tam bile değil. Bir tam bile değil. Neden? üçü yediye bölünce bir kere var mı? Yok. Mesela az önce on ikiyi beşe bölünce on ikide beş kaç kere var? iki kere var. Bu bir tam bile değil. Yani bunu sayı doğrusunda gösterirken şöyle göstermemiz gerekiyor. Şöyle çizdik sayı doğrusunu. Bakın şurası sıfır. Sonra şurası bir oldu daha. Bakın yedi parçaya bölüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane attım. Bakın arkadaşlar yedi parça var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça var. Ben burada üç parça gideceğim. Bakın bir, iki, üç. Ha, işte burası işte. üç bölü yedi oluyor. Yani bir tam bile değil. sıfır ile bir arasında bir değeri var bunun demek oluyor yani kısaca. Yani burada arkadaşlar örnek veriyorum elimizde on iki bölü beş gibi hani pay, payı daha büyük olan kesirler varsa. Mesela örnek verelim daha net kafamızda otursun. dokuz bölü iki. Bak gördüğünüz üzere payı daha büyük. Şimdi dokuzda iki kaç kere var? dokuzda iki dört kere var, doğru değil mi? dört tam var. Yani dört tane iki bölü iki, iki bölü iki, iki bölü iki, iki bölü iki gitmiş. Bir de yanına bir tane de bir bölü iki gitmiş. Yani aslında şunu yapıyorsun. dokuzu ikiye bölüyorsun. dört kere var. dört kere iki sekiz çıkar bir. Bak dört tane tam var. Bir de altta zaten ikiye böldüğüm için bölü iki olmak zorunda. Bir de arkadaşlar şu kalanı da üstte yazıyorsun. Aslında şöyle yap, yani böyle bununla uğraşma. dokuzu ikiye böl. dokuzda iki kaç kere var? dört kere var. dört tane iki gitti. Ne oldu? En yakın ne var orada? sekiz bölü iki var değil mi? En yakın. O zaman ne kaldı? bir bölü iki kaldı. Oraya da bir bölü iki yapıştır. dört tam bir bölü iki diye söylemiş ol. Bu tarz bir soru. Yani sayı doğrusunda gösterme olayı da bu. Peki başka birkaç tanesinden sayı doğrusunda gösterelim arkadaşlar. Neyi sayı doğrusunda gösterelim? Mesela eksi, e, eksi ne olsun? on üç bölü dördü sayı doğrusunda gösterelim. Şimdi bu sefer eksi de olacak. Hemen gel buraya sayı doğrusunu çizelim şöyle. Çizdik. Şöyle yapıştırdık. Bir kere bu kaç tam? Önce ona bakalım. Şimdi diyeceksin ki dörder dörder saydığın zaman on üçe en yakın dördün katı ne var? dört, sekiz, on iki. on iki var. Yani o zaman on ikiye kadar üç tam var. üç tam var. Bir de on ikiden sonra ne kadar gitmen gerekiyor? on iki bölü dörtten sonra bir tane daha gidersen on üç olur değil mi? O zaman bir bölü dört eksi üç tam bir bölü dört. Şimdi bak buraya sıfır diyelim.
Şuraya eksi bir. Şuraya eksi iki. Şuraya eksi üç. Şuraya da eksi dört. Bak eksi üç. üç tam gidecek bak. bir, iki, üç tam gitti. Geri kalan bölgeyi bak dörde bölüyorum. dörde bölmek için üç tane çizgi atmam gerekiyor. dörde böldüm. Şöyle daha düzgün bölelim. Şöyle bölelim. bir, iki, üç. dörde böldüm. Bundan bir tane gideceğim. Bak burası. Gördüğün üzere eksi üç tam, üç tam. Bakın üç tam var. Bir de dört parçanın bir tanesini gitmişim. bir bölü dört gitmiş oluyorum yani burada da. Mantığımız bu şekilde arkadaşlar. Sayı doğrusunda gösterme açısından. Peki bunların birbirinin olduğu bir toplama çıkarma işlemi de göstereyim. Daha sonra bu işlemleri bolca yapacağız. Mesela arkadaşlar hemen şöyle gösterelim diğer bir olayımızı. Diyor ki bize iki tam bir bölü dört eksi üç tam üç tam iki bölü beş. Şimdi sevgili arkadaşlar biz neyi biliyoruz? Bu tam dediğimiz şey toplama anlamına gelmez mi? Bakın burası önemli. iki artı bir bölü dört demek bu, doğru değil mi? Şimdi eksi burası ne demek? üç artı iki bölü beş demek. Ancak en büyük hatayı söylüyorum size. Yapılan en büyük hatayı söylüyorum size. Yapılan en büyük hata şu. Buradaki eksi bu ikisinin de çıkarılmış hali demek. Yani burada sadece eksi üç anlamına gelmez. Yani bu zaten bir toplama işlemi olduğu için bunu böyle paranteze alman gerekiyor. Çünkü neden? Bunun kendisi zaten üç tam iki bölü beş ya. Sadece eksi üç artı iki bölü beş olmaz. O zaman başka bir şey çıkar. Bu hem üçü hem de iki bölü beşi çıkarmak anlamına, her ikisini birden çıkarmak anlamına gelir. O yüzden arkadaşlar bunu yazarken şöyle yazman gerekir. iki artı bir bölü dört eksi üç. Bak eksi bu içeriye dağıldı. Arkadaşlar parantezin önünde eksi varsa içerideki her şeyin işaretini değiştirir. Artı ile eksi. Burası ne oldu? Eksi oldu. Burası da eksi. Eksi iki bölü eksi üç eksi iki bölü beş diye yazılır. Hemen kolayca yapalım. ikiden üç çıkaracağız. ikiden üç çıkaracağız. Bakın iki eksi üç. Kimin, kim daha büyük? Eksi üç daha büyük. O zaman onun işareti kazanır. İkisini birbirinden çıkarırız. Ne kaldı arkadaşlar ikisini birbirinden çıkarırsan? bir kaldı. Eksi bir kaldı. Bir de burada ne kalıyor? Buraya hemen bakalım. Artı bir bölü dört. Şurayı bakın çekiyorum şöyle. Hatta şöyle az bir şey yukarı kaydıralım. Şu ikisini çekelim. Bir eksi birimiz var şu an. Şu ikisinin işleminden. Bir de gelip bunu yapalım. bir bölü dört eksi iki bölü beş. Paydaları eşitleyeceğiz. Hem dördün hem beşin katı olan sayı yirmi. Bunu beş ile genişletiyoruz. Bunu dört ile genişletiyoruz. O zaman başlıyoruz. Burası ne oldu? beş bölü yirmi eksi. Burası ne oldu? sekiz bölü yirmi. beş eksi sekiz. beşten sekiz çıkaracağız. Kimin? E, beş ne? Artı beş. Kim sayı değeri daha büyük? sekiz daha büyük. O zaman eksi kazandı. biri artı biri eksi. İkisini birbirinden çıkarıyoruz. Eksi üç bölü yirmi. İster böyle yaz, istersen şöyle yazabilirsin yani. Eksi üç bölü yirmi diye yazabilirsin. E bir de başta ne vardı arkadaşlar az önce? Bir tane de eksi birimiz var değil mi burada? Onu da yazalım, eksi biri. Peki ben eksi biri şöyle yazsam bana hayır hocam olmaz der misiniz? Bence dememeniz gerekiyor. Eksi yirmi bölü yirmi diye yazabilirim. Bu zaten bir demek zaten sonuçta. O zaman bunun sonucu ne oldu? Bak eksi üç, eksi yirmi gördüğünüz gibi. İkisi de eksi. O zaman ne oluyor? Eksi kazanıyor ve ikisini de topluyoruz. Eksi yirmi üç bölü yirmi oluyor buradaki sorunun cevabı. Şimdi başka çözüm yolumuz daha var. Onu da göstereyim arkadaşlar size. Başka nasıl çözebiliriz? Şimdi bizim olayımız neydi? iki tam, iki tam bir bölü dört eksi, şu yukarıdan bakalım. üç tam iki bölü beş. üç tam iki bölü beş. Öncelikle bunları normal kesire çevirdik. Ne yapardık? iki kere dört sekiz artı bir daha şunu toplayacağız. dokuz çarpıyoruz. Bunu topluyoruz. Ne oldu burası arkadaşlar? dokuz bölü dört oldu. Buraya geldik, ne var arada? Arada eksi var. Eksi var. Devam ediyoruz. üç kere beş on beş. iki de eklediğimiz zaman ne oldu? on yedi oldu. on yedi bölü beş. Şimdi bundan sonra paydasını eşitleyebilirsin. Bunu beş ile, bunu da dört ile genişletirsin. beş kere dokuz. beş kere dokuz. kırk beş. Mesela beş kere sekiz neydi? Hemen sekizin yarısı dört olduğu için kırktı. Bir tane daha beş ekleyeceksin. kırk beş olacak yani. Ne oldu arkadaşlar? kırk beş bölü yirmi oldu. Devam ediyorum. Eksi on yedi çarpı dört. Şimdi bak on yedi ile dört çarpıyorum. Hızlı çarpmaya çalışıyorum. on yedi ya. on yedi ile dört çarp. on ile dördü çarp kırk. yedi ile dördü çarp yirmi sekiz. kırk ile yirmi sekizi şimdi topla. kırka önce yirmi ekle altmış. sekiz ekle altmış sekiz. O zaman altmış sekiz bölü yirmi oldu. Burası artı. Burası eksi olduğu için arkadaşlar ne oluyor bunun sonucunda? Bu işlemin sonucu. Burası artı, burası eksi olduğu için ikisi zıt işaretli ama büyük olan eksi olan sayı. Yani altmış sekiz daha büyük. Eksi kalıyor. İkisini birbirinden çıkarıyoruz. Şimdi altmış sekizden kırk beş çıkaracağız. Şöyle yapalım. altmış sekizden önce kırk çıkaralım. altmış sekizden önce kırk çıkaralım. Bak on, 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 on. Ne oldu? yirmi sekiz. Şimdi bir de beşi çıkar. Yani sekizden beşi çıkar üç. Yani yirmi üç. Eksi yirmi üç bölü yirmi kalmış oluyor. Arkadaşlar biraz böyle dört işlem pratiği de yap-, yapmış oluyoruz aynı zamanda bu soruları çözerken. Şimdi sevgili arkadaşlar bugün neleri gördük? Bugün kesirli ifadelerin anlamını gördük. Toplamasını, çıkarmalısını, tam sayısını olanını gördük. Sayı doğrusunda gösterimini gördük. Tam sayılı olanlarda toplama çıkarma gördük. Bunların en azından hedefim birazcık da olsa bir temelini oluşturmak arkadaşlar. Bunu sağlamaya çalıştık. O yüzden de arkadaşlar bu dersi bu mantıkla ele alabilirsiniz. Şimdi bir sonraki dersimizde Bu kesirli ifadelerde çarpma ve bölme ve kısa bir şekilde de ondalık ifadelerden bahsedeceğim. Ardından da denklemler videomuzla devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi bu videolar tek başına başarı getirmez ama size ilk adımı atmanız için arkadaşlar bir mantık oluşturmaya çalışabilir. Yani dikkat ederseniz arkadaşlar bu işlemlerin yapıldığı beş yüz tane video bulabilirsiniz ama size olayın biraz sayı doğrusunda bir pasta kesrinde mantığını anlatmaya çalışıyorum. Amacım bunu sizin anlamanız diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.